When I met you in
Merhaba arkadaşlar, Clash Royale kanalıma hoş geldiniz. Online kafa topunun dördüncü bölümüne karşınızdayım. Arkadaşlar en başta gördüğünüz intro neden Minecraft'lı Clash Wars? Sizin kanalınızın adı Clash'lı Mlaş'lı olsaydı diyeceksiniz. Gerek yok. Bence böyle de güzel olur. Şöyle yapalım. Bir maç yapacağım. Uzun tutmayacağım bu videoyu. beş dakika falan yapacağım. Zaten ıı, kafayla ne yapabiliriz ki? Yani ceza mı hadi neyse. Lan Allah belanı versin. Tamam, bir daha söylemeyeceğim. Arkadaşlar ben bunu çevirip geleceğim. Evet arkadaşlar, ben artık maçı çeviremedim. Bayağı güçlüydü. on yedi binlerdeydi. Hemen yeni maçımıza girelim. Dediğim gibi beş dakika olacak videomuz. İnşallah introyu da beğenmişsinizdir. Uğraşıyoruz yani sizin için. Kanalımızı boş bırakmıyoruz. Senin ben da bana niye hep böyle güçlü çıkıyor ya? Ben de yenmek istiyorum. Bana da yenme güç alın. Ben de istiyorum. Ben de online kafa topu istiyorum. Arkadaşlar bu videomuzun sonunda acı bir haber. Clash Royale'i sileceğim. Gözlerinizin önünde. Uzun zamandır oynamıyorum. Dediğim gibi berbatlaştı bana göre oyun. O yüzden sileceğim tablette. Yer yok onun artık. Yerin olmaz gözümün önünde. Neyse. Yerin olmaz gözümün önünde. Gözümün önünde. Gözümün önünde. Hey. Kendi kendime şarkı okuyorum. Tövbe tövbe tövbe. Aziz Allah.
Yenileceğiz ama bizim gönlümüz yeter. Tabi tabi ezan okunuyor. Bitmez olan şarkılar. İçeriden çevirdim yani diyorum ama yenildim. Şeref golü. Şeref, şeref, şeref. Dürürü. Tam bir daha yapmayacağım. Hem canım. Böyle animasyon yapasım geliyor. Alıyor mu gariye? Ağzım sulandı be. Bir dakika. Tabletin şarj aleti çıktı. Heh, tamam. Tamam. Hatice ağzım sulandı. Su getir Hatice. Altı taraftarı yere düştü dostum. Arkadaşlar bu videoyu kısa keseceğim biraz. beş dakika falan. Çocuk kim acaba? Protoncu. Senden korkalım. Oh my god. Tabi tabi. Protoncuymuş tipe bak, çay demle. Tabi tabi. Saatimin hakkı. Aslında ben Osmanlıspor'um ama Fenerbahçe almışım. Takmak zorundayız. Üstünde Fenerbahçeli. Evet. Evet evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu zaten dediğim gibi kısa kesecektim. Arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar arkadaşlar şurayı da siliyorum. Gördüğünüz üzere kapattım. Biraz kasıyor. Unutmuşum bunu, bu videodan sonra çekiyorum. üç introyu falan birleştireceğim bunu. Kalktım. Sonra kalkmış. Arkadaşlar takipte kalın, hoşça kalın.